Bugün İskenderun, Belen ve Arsuz ilçelerimizin değerli muhtarlarıyla hem kurumlarımız nezdinde hem de belediyelerimiz nezdindeki talepleri, ihtiyaçları, sorunları konuşmak, müzakere etmek ve istişare etmek için toplanmış bulunuyoruz.
Tabii göreve e, geleli dokuz aylık bir zaman oldu. Bu zaman içerisinde neler yaptık, neler yapıyoruz, neler yapacağız? Bir istişare değerlendirme toplantısı e, yapalım dedik. E, Sayın Milletvekilimiz de sağ olsun başkanlığında bizleri kırmadı ve bu güzel organizasyonu sağladı. Tabii dokuz aylık süre içerisinde öncelikle sıkıntılı olan bir belediyeyi sürdürülebilir bir belediye haline getirdik. Hat suyun ciddi problemleri vardı. Yani tamamen altyapı bakımsız bir şekildeydi. İçme suyu şehrimizde büyük bir meseleydi. Kanalizasyon atıksı büyük bir meseleydi. Bunu artık yavaş yavaş mesele olmaktan çıkartıyoruz. dokuz aylık süre içerisinde yüz on dört bin beş yüz seksen üç arıza onarılmış. Bir şehrin hemen hemen her yeri arızalı. Bunun içerisinde en fazla sıkıntılardan bir tanesi de İskenderun bölgesiydi. Sürekli su basıyordu. İskenderun'un e, ciddi problemleri vardı. yüz altmış sekiz bin yedi yüz doksan altı metrekarelik altyapı çalışması yapılmış. Şu dokuz aylık süre içerisinde. dokuz bin elli bir atık su baca kapağı ve yağmur suyu ızgarası onarılmış. Bir de burada şöyle bir sıkıntımız var. Biliyorsunuz mazgallarımızı sürekli çalıyorlar. Hurdacılar ciddi bir mazgal e, çalıntısı yapıyordu. Deprem döneminde de bunlar bayağı bir şey yapmışlar. Bunları yeniden düzenleyip ayağa kaldırdık. Hatay'ımız genelinde kırk mahalleye de sondaj çalışması yaptık. Ve yapmaya da bunların hepsini devam edeceğiz. İskenderun'da Feyzan'la ilgili ciddi bir problem vardı. Kokudan o mahallelerde durulmuyordu. Şu an koku meselesini önledik. İnşallah kısa süre içerisinde de Feyzan'ı da burada arkadaşlar göstermişlerdir. Güzel bir e, alan haline getireceğiz.
Ben Halil Bey Mahallesi Yukarı Çakallı dediğimiz mevkide internet sorunu olduğunu gündeme getirmiştim. Yaklaşık dokuz on aydır bu mahallemizde bu internet sorunu hala çözülmedi.
E, mezarlıkla ilgili e, bizim e, sorunumuz var. Yeni mezarlığımız halen e, yani düzensiz bir şekilde bitmemiş durumda. Eski mezarlığımız e, maalesef dolmuş durumda.
Yağmur yağdığında kapınızın önünüze çıkma imkanınız yok. Buraya bir yağmur hattı orada olmadığını söyledi. Ekipler geldi.
Benim borularım kırılmıştır, içme suyumun boruları kırıldı.
Kreş on beş ilçenin on beşine de yapılacak. E, fizik tedavi merkezi e, minimum dört tane yapacağız.
Belediye binalarımızı her ilçeye yapacağız. Mesire alanlarını, plajlarını her ilçeninki yapılacak arkadaşlar. Uygun olan yerleri yapılacak. Birazdan şeylerini de söylerim. Her ilçede mutlaka birer tane prestij caddemiz olacak. Büyükşehir'in. Kaldırımıyla, elektriğiyle, aydınlatmasıyla, e, asfaltıyla birer prestij caddemiz olacak. Şimdi halı saha bu yıl kırk tane yapacağız. Havuz, çok amaçlı e, kapalı spor salonları tüm ilçelerin bu yıl bitiyor. Hangi ilçenin ne eksiği varsa tamamlanıyor arkadaşlar. Halı sahada bu yıl kırk tane planlıyoruz. Şimdi ben bunu yüz tane de yaparım bu yıl ama benim yaptığım halı sahalar burada izlediniz. İçinde kafesi olan, az önce muhtarlarımız söyledi, uyuşturucu bağımlısı gençler var, e, haylazlık yapanlar var. Bunlar için bir kafe yapıyoruz içinde. Oralara birer eğitmen koyacağız. Orada ders çalışabilecekler, sohbet edebilecekler. Spor yapmak istiyorlarsa yapacaklar. Gece ışıklandırmasını kuruyorum. yirmi sekiz tane çok amaçlı salon yapıyorum. yirmi sekiz tane. Ve her biri de bir eser bunların. Yani sıradan bir şey değil bunlar. yirmi sekiz tane. Bunları da inşallah hedefimiz yaza kadar yetiştirmek. on beş tane kreş yapacak. Muhtarlarımız da konularını ilgili daire başkanlarımız da takip etsin arkadaşlar.